Beyaz Yakalı Günlüklerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üniversiteyi bitirdikten sonra nasıl iş bulabileceğiniz hakkında konuşacağız. İlk maddemiz C V. Arkadaşlar, C V çok önemli. O yüzden internette bulabileceğiniz onlarca, yüzlerce, hatta binlerce C V örneklerinden kendinize güzel gelen en sade C V örneğini seçin ve bu C V'de adım adım önce kişisel bilgilerinizi, sonra eğitim öğretim hayatınız boyunca okullarda ne gibi projelerde yer aldığınızı, yaptığınız stajları detaylı bir şekilde güzelce ne yazın. Ancak dikkat edin ki siz piyasaya daha yeni giriyorsunuz ve C V'niz üç sayfa beş sayfa olmamalı. Olabildiğince bir sayfada kesmeye çalışın. Hatta maksimum ikinci sayfada bırakın. Diğer önemli husus Kariyer nokta net. Arkadaşlar, ben yaklaşık altı farklı firmada çalıştım ve bu zamana kadar bulduğum tüm işleri kariyer nokta net'e borçluyum. O yüzden kariyer nokta net'e girin ve güzel bir sayfa oluşturun. Bu sayfada yeni bir C V hazırlayın. Mevcut C V'nizi buraya yükleyin. Her sabah işiniz bu olsun. Öncelikle kariyer nokta net'e girin ve, e, C V'nizi, özgeçmişinizi güncelleyin. Sonrasında tek tek hangi firma, e, hangi, e, ilanı açmış bunları tekrardan bir kurcalayın. Burada, e, her gün bunu düzenli olarak kontrol edin ki hiçbir ilanı kaçırmayın. Çünkü firmalar gün ayırt etmeksizin herhangi bir günde ihtiyacı olan pozisyona ilan açabiliyorlar. Hiçbir ilanı kaçırmayın ve bunları adım adım takip edin. Piyasaya yeni gireceğiniz için benim size tavsiyem iş seçmeyin. Yani çünkü tecrübe çok önemli ve piyasaya görüyorsunuz ne kadar insanlar zor durumda. E, bu, bundan dolayı, e, bir an önce iş güç sahibi olabilmek için bir branş seçmeyin ve ilk olarak iş bulmaya bakın. Hedefiniz iş bulmak olsun. Sonrasında baktınız bulduğunuz işi beğenmediniz. E, çalışıyorken iş aramak çok daha kolaydır. E, çünkü k-, çalışıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Sonuçta, e, iş ararken şu anki mevcut işinizin üzerinde bir işi kabul edip yolunuza bakarsınız. Üçüncü olarak LinkedIn. Arkadaşlar, kariyer nokta net'ten sonra, e, piyasaya hızla giren LinkedIn üzerinden, e, birçok insan, e, iş bulabiliyor. O yüzden özellikle, e, LinkedIn'de takip etmenizi tavsiye ederim. LinkedIn'de güzel bir sayfa oluşturun ve, e, insanlarla, e, bağlantı kurmaya çalışın. Özellikle öğretmenlerinizle, e, stajdaki amirlerinizle, stajda edindiğiniz arkadaşlarınızla bağlantı kurmaya çalışın ve Open to Work seçeneğini işaretleyin. Bu tamamen size işe açık olduğunuzu gösterir. O yüzden LinkedIn önemlidir. Yeni iş bulma ağı olarak LinkedIn'i görebiliriz.
Şimdi diğer bir seçenek ise fabrikalara elden C V verme. Evet arkadaşlar, bu da gerçekten bayağı son derece olumlu bir durum olarak ben düşünüyorum. Çünkü C V'nizi gidip fabrikalara elden verdiğiniz takdirde insan kaynakları sizinle yüz yüze o anda görüşme ihtimali olabilir. Eğer varsa uygun bir pozisyon direkt olarak, e, böyle bir, e, imkan direkt olarak sizin ayağınıza gelebilir. O yüzden, e, sistemden C V atmak yerine, e, fabrikalara elden C V verme imkanınız varsa ben bunun daha olumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, bizzat oradaki insan kaynaklarıyla hatta bölüm müdürü, bölüm amirleriyle görüşme imkanınız olabilir. E, yani kariyer nokta net, LinkedIn bunlar gerçekten çok faydalı. Ancak elden C V vermek gibisi yoktur arkadaşlar. O yüzden imkanınız varsa gidin, e, yüz yüze görüşün ve C V'nizi elden verin. E, son madde olarak diyebileceğim şey eş, dost, akraba. Şimdi bu maddenin anlamı nedir? Eğer iş arıyorsanız eşiniz, dostunuz, akrabanız bundan haberdar olsun. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. Sizin iş aradığınızı bildiklerinden onlar da sağa sola soruştururlar. Ve hiç ummadığınız bir eş, dost, akraba sayesinde bir işiniz olabilir. O yüzden insanlara iş aradığınızı söyleyin ve, e, dört bir koldan iş arayın. E, emin olun çok daha kısa bir zamanda işinizi bulacağına eminim. Arkadaşlar, iş bulmak gerçekten psikolojik bir savaştır. Bu savaşta olabildiğince ayakta kalmaya çalışın, yenilmeyin. Gerçekten zordur çünkü zaten piyasa kan ağlıyor. Bir de, e, tonlarca mezun çıkaraktan hep beraber iş arıyorsunuz. Piyasa tabii genellikle tecrübeli olanlara fırsat vermeye çalışıyor. Yeni mezunu almaya çalışan çok az sayıda firma var. Öncelikli olarak diyebileceğim şudur ki moralinizi bozmayın ve sabırla bu dediklerimi harfi harfine uygulamaya çalışın. Bir olmaz, iki olmaz ama üçüncüsünde olur. İş bulmak gerçekten kolay değil. O yüzden bu dediklerimi uygulayın. Ee, yani aylarca işsiz kalma ihtimaliniz var. Ancak hiçbir şekilde yılmayın, pes etmeyin ve aramaya devam edin. Umarım hepiniz en kısa zamanda istediğiniz işlere, e, bir an önce sahip olursunuz. Benim bugün için anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Beyaz Yakalı Günlükleri kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.